Merhaba diziciler, Paşazade konağındaki karanlık sırlar ve bitmek bilmeyen rekabet kıskanmakta doruğa ulaşıyor. Eğer anne sevgisinden mahrum büyümüş Seniha'nın intikam planlarını, kimin kimi tuzağa düşürdüğünü herkesten önce bilmek istiyorsanız hemen şimdi abone olun ve zile basın. Bugün masamızda nefes kesen yüzleşmelerin olduğu 4. bölüm 2. fragmanı var. Bu tanıtım Seniha'nın köşeye sıkıştığını ve Halit'in şüphelerinin arttığını gösteriyor. 4. bölüm 2. fragmanı Seniha için çemberin giderek daraldığını gösteriyor. Annesini ittikten sonra büyük bir krizin ortasında kalan Seniha iki büyük tehditle yüzleşiyor. Birincisi abisi Halit'in kendisinden şüphelenmesi. İkincisi ise annesi Mediha'nın her an uyanıp gerçeği söyleme ihtimali. Bu iki tehdit Seniha'yı adeta Paşazade evine hapsediyor ve onu daha da tehlikeli kararlar almaya itiyor. Halit'in tavrı ise değişiyor. Annesiyle nihayet iletişim kurmayı başaran Halit, gerçeğin ortaya çıkması için polisleri çağırıyor. Halit'in bu kararlı hamlesi Seniha'nın üzerindeki baskıyı kat kat artırıyor. Kilit gelişme. Seniha içeride hapis kalırken dışarıda sinsi bir yaklaşma yaşanıyor. Seniha'nın yokluğunu fırsat bilen Nalan, Nüzhet'e yaklaşmanın yeni yollarını buluyor. Nüzhet her ne kadar Mükerrem'in deliye dönmesine rağmen geri adım atmasa da Nalan'ın bu yakınlaşması Seniha'nın zaten kırılgan olan ruh halini tamamen yıkacak. Fragmanın sonunda Seniha'nın öyle bir şeye şahit olması bekleniyor ki hayatı tamamen duracak. Seniha köşeye sıkışınca en tehlikeli hamlesini yapacak. Benim tahminim Seniha'nın Halit'in getirdiği polisleri alt etmek için annesi Mediha'yı uyanmış gibi gösteren ya da annesinin hafızasını kaybettiğine dair yeni bir manipülasyon planı kuracağı yönünde. Ancak Seniha'yı asıl yıkacak olan şey Nüzhet ve Nalan arasındaki samimiyete şahit olmasıdır. Bu durum Seniha'nın Halit'e ve kendisine olan nefreti Nalan'a ve Nüzhet'e yönelik intikam planlarına dönüştürecektir. Diziciler, sizce Halit annesini kimin ittiğini öğrenip Seniha'yı köşeye sıkıştırabilecek mi? Seniha'nın Nüzhet'le ilgili gördüğü o yıkıcı anne. Yorumlarınızı ve bu büyük kıskançlık dramına dair öngörülerinizi aşağıya yazın. Bir sonraki derin analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.